Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bu videomuzda elimizden geldiği kadar Samsung'larda mikrofon uyumluluğundan bahsetmeye çalışacağız. Samsung'larda mikrofon uyumluluğu derken e, voltaj aralıkları, yani bütün mikrofonların neredeyse tabanları aynı olabilir Samsung'larda ama çalışma voltajları ve frekansları değişebilir. Peki hangi cihazdan hangi cihaza mikrofon alıp takabilirim? E, bunun aslında daha evvelki videomuzda Samsung'larda parça aramada farklı bir metodunu görmüştük. Şimdi daha farklı bir metodunu göreceğiz. Nedir o? Şimdi özellikle diyelim elimizde bizim bir tane G dokuz yüz yirmi F var. Gördüğünüz gibi G dokuz yüz yirmi F'in troubleshooting kılavuzuna geldiğimiz zaman burada mikrofonda aramamız gereken voltajın bir nokta sekiz olduğunu görebiliyoruz. Yine bunun diyagram olarak baktığımız zaman bakın burada mikrofonun bir nokta sekiz voltta çalıştığını görebiliriz. Yani alacağınız cihazın yine aynı şekilde bir nokta sekiz voltla çalışmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer üç volt olsaydı üç voltluk bir mikrofon takmamız gerekecekti. Yani alacağımız cihazdaki mikrofonun tabanı aynı olma, olması, e, çok büyük bir önem sarf etmiyor. Önemli olan çalışma voltajları. üç volt ve bir nokta sekiz volt olarak çalışıyor. Alacağımız mikrofonda bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa konunun altına yorum bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cümleten kolay gelsin.